Çoğu kişi bilmez ama Gumball'un yaşadığı ev aslında tamamen gerçek. Hatta bugün hala orada, Amerika'da duruyor. O meşhur mavi ev, çizgi film için özel olarak çizilmesi, gerçek bir evden birebir kopyalandı. Adresi bile açık, 1026 York Street, Vallejo, California. Google Maps'ten baktığınızda bile şok oluyorsunuz. Önünde küçük bir bahçe, beyaz pencereler, kırmızı kiremit çatısı ve girişteki merdivenler hepsi çizgi filmde gördüğümüzle birebir aynı. Şu an o evde yaşayan insanlar var ve dışarıdan bakan biri, farkında olmadan Gumball'un evinin yanından geçmiş oluyor. Sadece ev değil, Gumball'un Darwin'le birlikte gittiği o meşhur okul da gerçekte var. Elmore Junior High olarak bildiğimiz okulun gerçek karşılığı Abraham Lincoln High School, San Francisco, Kaliforniya'da bulunuyor. Yani kısacası Gumball'un dünyası sandığınız gibi hayali değil. O mahalle, o ev, o okul hepsi gerçekte var. Ve belki de bir gün siz de farkında olmadan Gumball'un yaşadığı o sokağın önünden geçeceksiniz.